Aziz Türk milleti, sözlerime başlamadan önce hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Siyasi partiler ve seçimler, demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Siyasi partiler, demokrasinin örgütlü yanını, seçimler ise millet egemenliğinin görünür yanını ortaya koyan araçlardır. Milletimiz 14 Mayıs'ta yüksek bir bilinçle sandığa gidecek, küresel emperyalizmin tüm planlarını yerle yeksan edecektir. Mandacıları, terör artıklarını, LGBT yandaşlarını, faiz lobilerini sandığa gömecek, lider ülke Türkiye ülküsüne sahip çıkacaktır. Türk milleti demokrasiyi evrensel kurallarıyla tam olarak benimsemiş, milli iradeye karşı yapılan tüm tertipler ve oyunları bozmuş ve onu yaşatmasını bilmiştir. Aziz milletim, 15 Temmuz 2016 tarihi ülkemiz için her bakımdan bir dönüm noktası ve yeni bir başlangıç olmuştur. Yeni kapıda ortaya çıkan milli mutabakat, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile perçinlenmiş ve milli şuura dönüşmüştür. 16 Nisan 2017 tarihinde yapılan halk oylamasının ardından töreye uygun devlet düzenine, Türk tipi başkanlık sistemine geçilmiştir. Mazlum milletlerin yegane ümidi Türkiye'dir. 2053-2071'in altyapısı adım adım inşa edilmektedir. Türkiye'yi bölgesinde lider, küresel çapta büyük bir güç yaparak dünyaya Türk İslam medeniyetinin huzur ve adaletini sunmak, böylelikle mazlum milletlerin umut ışığı olma yolunda önüne çıkarılan tüm engelleri bir bir ortadan kaldırıyoruz. Geçen 5 yıl içinde Ayasofya Camii ibadete açılmış, Karabağ Ermeni işgalinden kurtarılmış, dünya çapında enerji yatırımları yapılmış, pandemiyle dünyanın gıpta ettiği bir mücadele yürütülmüş, Türkiye diplomasinin merkezi olmuş, Türk Birliği ve Turan yolunda önemli mesafeler alınmıştır. Soydaşlarımız arasında gönül, devletler arasında işbirliği teşkilatları kurulmuştur. Savunma sanayinde ve terörle mücadelede destanlar yazılmıştır. 6 Şubat'ta meydana gelen 100 yılın depremiyle ortaya çıkan büyük mağduriyeti bitirmek için her türlü tedbir alınmıştır. Her alanda yaralar sarılmakta olup, imar ve ihya süreci kesintiye uğramadan devam edecektir. Toplumun beklentisi olan birçok yapısal düzenleme hayata geçirilmiştir. Karadeniz'de keşfedilen gazın evlerimize getirilmesi muhalefetin adeta kimyasını bozmuştur. Türkiye'nin başarılarından rahatsız olanlar, çıkarma gemimize arabalı vapur diyecek kadar ülke gerçeğinden kopmuştur. Vatandaşlarımız tercihini Türkiye yüzyılından yana kullanacaktır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı seçecek, Milliyetçi Hareket Partisi'ni nitelikli bir çoğunlukla Gazi Meclis'e gönderecektir. Biz milletimizin sağduyusuna inanıyor, engin ferasetine güveniyoruz. Değerli vatandaşlarımız, sipariş üzerine yazılan uyduruk araştırmalar, sosyal medyada dolaşıma sokulan yalan haberler, çarpıtılmış bilgiler, sahte içerikler, aktif bir azınlık eliyle ülkemize sürekli iftira ediliyor. Dönmeler, devşirmeler, şarlatanlar, sahtekarlar, siyasi fırıldaklar, mandacılar, bölücüler, bilumum Türk İslam düşmanları küresel emperyalizmle güç birliği yapmış, derin Amerika'yla silah çatmış, neslin devamına karşı adeta savaş açılmıştır. Milletimizin ve devletimizin bekası, sağlıklı nesillerin yetişmesine, sağlıklı nesillerin yetişmesi de sağlıklı bir aile yapısına bağlıdır. Aile, Türk toplumunun temelidir. Evlilik birliği hem kültür hem de medeniyet anlayışımıza göre ancak bir kadın ile bir erkeğin evlenmesiyle kurulabilir. Türk toplumunun temeli olan aile yapısını korumak ve aileye yönelik her türlü tehlike, tehdit, saldırı, çürüme ve sapkınlığa karşı tedbir almak devletin asli görevidir.
Başörtüsünün anayasal güvenceye kavuşması ve ailenin korunmasına yönelik anayasanın 24. ve 41. maddelerine fıkra ekleyen kanun teklifini Cumhur İttifakı olarak hazırladık. Kanun teklifinin Anayasa Komisyonu'nda görüşülmesi sırasında ortaya çıkan manzarayı tarif etmek için söylüyorum. CHP ve İP görüşmeleri sonuçsuz bırakmak için bildiği tüm ayak oyunlarını sergilemiş, yandaşları STK görünüşlü yapılar ise adeta Lut kavminin ahlak anlayışını Anayasa Komisyonu'nun salonuna taşımak istemişlerdir. Aziz milletim, kullanacağınız oylarla bu azgın güruha çocuklarımızın üzerinden kirli ellerinizi çekin diyeceksiniz. Kişinin hayatını inancına göre tanzim etmesi ve ona uygun yaşaması din ve vicdan hürriyetinin ayrılmaz bir parçasıdır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'na vereceğiniz destekle ailenin korunması ve başörtüsü daha güçlü bir şekilde anayasal güvenceye kavuşacaktır. Başörtüsünü anayasal güvenceye alan değişikliği CHP'nin 2008 yılında açtığı iptal davası sonucu Anayasa Mahkemesi anayasa ve hukuka aykırı olarak iptal etmişti. 411 el kaosa kalktı diyenleri aziz milletimiz henüz unutmadı. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'yi karşılıksız sevenlerin buluşma yeri, milli vicdanın sesidir. Kandil'deki PKK elebaşları açıkça Millet İttifakı'nın ve Kılıçdaroğlu'nun yanında sipere girmiş. Kandil bir kez daha Irak-Suriye tezkeresinde Kılıçdaroğlu'nu sınava tabi tutmuş ve müşterek hedefler konusunda tam puan vermiştir. Teröristlere af, yasal statü, özel bölge talepleri masaya sürülmüş, takke düşüp kel görünmüştür. İhaneti bir meta gibi pazarlayan 3-4 küçük oluşum CHP'ye iltica ederek doğumunu tamamlamadan ömrünü tamamlamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi güçlü bir demokrasi, huzur içinde bir hayat, ahlaklı bir kalkınma için Türk milletinin ümidi, ülkenin geleceği Milli bekanın teminatıdır. Değerli vatandaşlarımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısını buradan bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Önce ülkem ve milletim diyorsan çağrım sana. Bu millet, bu vatan, bu bayrak benim diyorsan çağrım sana. Paylaşılacak vatanım, vazgeçilecek insanım yok diyorsan, devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye diyorsan şimdi zamanı.